Arkadaşlar hepinize merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben ünlü astroloğunuz Tayacı. Bakalım yay burçlarını bu hafta nasıl bir hafta bekliyor? 5 ila 11 Haziran haftası yükselen burcu, ay burcu, güneş burcu, yay olanlar izleyebilir. Bakalım. 3 tane kart kendinden. Şimdi bu hafta planlayabilirsiniz. Planladıklarınız harekete geçebilir. Planladığınız şeyler uzun dönem önce diyeyim. Planladığınız şeyleri de harekete geçirecek olabilirsiniz. Biraz kayıp ve aldatma enerjisi çıktı yay burçları. Burada bir şeyler elinizden gidiyor olabilir arkadaşlar. Bir şeyler azalacak olabilir. Yani kayıp ettim. Yani kayıp ne derler ona? Birilerinin kaybı olabilir. Hayatınızdan çıkması olabilir gibi. Burada da olaylarda aldatmalar, aldanmalar olabilir. O yüzden bu hafta bunlara da dikkat edin. Böyle bir kart attı arkadaşlar. Üçüncü kişiler olabilir hayatınızda. Ya da siz kendi kendinizi aldatıyor olabilirsiniz. Kendinizi aldatıyor olabilirsiniz. Bu noktalarda biraz hem kendinize hem de karşınızdaki insana bakın derim. Arkadaşlar tabii iyi olanları alın. Böyle bir şey de olmayabilir ama çıkan kartta ben öyle bir şey söylüyorum arkadaşlar. Bakalım. Şimdi yıldız kartı attı. Şanslı bir döneme girdiniz. Önemli fırsatlar ayağınıza gelebilir. Psikolojik olarak rahatlayacak olabilirsiniz. Tekrar umutlarınızı yeşerdi. Bu konularda yani umut ettiğiniz konuların gündeme gelebilir arkadaşlar. Evet, doğru kararlar alabilirsiniz. Yıldız yani sistem sizi destekliyor. Ama burada bir nevi kendi iç dünyanızda isteksizlikleriniz olabilir. Ümitsizliğe düşmüş olabilirsiniz. Bir şeylere mutsuz bir enerjiniz olabilir arkadaşlar. Gitmek, çekip gitmek istiyor enerjiniz olabilir. Çünkü net ay kartı ani gelişmeler olabilir arkadaşlar. Burada kararsız, şanssız, ümitsiz, korku dolu, şüphe dolu kendinizi hissedecek olabilirsiniz. Kendinize güvenmiyor, başkalarına da güvenmiyor olabilirsiniz. Fakat haftanın sonuna doğru hediyelerle birlikte hediyeler geliyor. Cömert yardım, sadakalar geliyor. Birilerine sadaka verecek olabilirsiniz ya da birileri size cömert davranacak olabilir. İkramlarda bulunacak olabilir. Parayla alakalı şeyler gelebilir arkadaşlar. Ve adalet. Burada bir yardım enerjisi var. Birileri size yardım edebilir yay burçları. Bakalım aşk hayatınızda. Şimdi müjdeli haberleriniz var. Uzun dönemdir beklediğiniz bir şeyler gerçekleşebilir. Evlilik teklifi alabilirsiniz. Mutlu bir evlilik yapacak olabilirsiniz. Şanslı, huzurlu bir hafta sizi bekliyor. Bekarsanız da aşk hayatınızda da aynı şekilde. Burada sözünüzün geçtiği biraz bir planlar yapıyor olabilirsiniz. Seyahat planları olabilir. İşte değil de seyahate gidecek olabilirsiniz. Ya da evlilik, hayata dair bir planlarınız olabilir. Planlarınız gündemde bu hafta ve burada lider hissedeceksiniz. Kontrolü yani ilişkiyi siz yönetiyormuş gibi hissedeceksiniz. Cesur kararlar verebilirsiniz burada. Ve bir dakika.
Şefkat enerjiniz yüksek arkadaşlar. Duygusal olarak sezgileriniz kuvvetli. Duygusal bir enerjidesiniz. Yani duygularınız yoğunda oldu. Akışta ilerleyeceğiniz bir hafta. Bakalım kartlara burada ve şimdi. Şimdi burada ve şimdi olduğunu hatırla diyor. Geçmiş ve geleceğe düşünme diyor. Yin yang, eril enerji ve hediye alışverişi dedim mi? Burada size bu hafta size hediyeler gelebilir. Gel çok güzel hediyeler gelebilir arkadaşlar. Eril enerjinizin biraz yüksek, yani çok dişil enerjinizin yang kartı çıktı. Yang, yin yang, yang eril enerji. Eril enerjinizi birazcık yükseltecek olabilirsiniz ya da eril enerjinizi aktif etmeniz gerekecek olabilir arkadaşlar. Aşk hayatınızla alakalı ne diyor? Aradığın cevabı zaten biliyorsun. Sezgilerini dinle diyor sistem sana. Gerçeği açıkça görmek için sevgiyle ayrılın ve tutku önceden yapmadığınız bir şey ve bu ilişki ikinci bir şansı hak ediyor kart çıktı. İlişki daha önceden biri tekrar ilişki yaşamak istiyorsa arkadaşlar bununla alakalı düşünceleriniz olabilir. Bunun yani kartlar öyle dedi. Bakın sistem size ne söylemek ister. Yeni bir gün doğumu, en kötü şu anda arkada kaldı ve olumlu yeni değinir ufukta. Bak sana ne dedi? Burada ve şimdidesin dedi. Aslında burada ve şimdi olduğunu hatırla dedi. Geçmiş veya gelecek yok. Sen şu an buradasın. Geçmiş ve geleceğe çok aşırı derecede takılıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bu konuda kendinize ben şu andayım, buradayım, dünyadayım gibi şeyler kendinize olumlamalar söyleyebilirsiniz. Birazcık kısa olmuş olabilir. O yüzden hızlı çekiyorum videoları arkadaşlar. Yetiştirmeye çalışıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Takip ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Dilekleriniz ışık hızıyla sizlerin olsun. Hepinizi öptüm. Bay bay.